Makine Dinamiği ders notları örnek dokuz. Bu örneğimizde de yine bir altı uzuvlu mekanizma söz konusu ve altı uzuvlu mekanizmanın altı numaralı uzvun üzerine şekilde görüldüğü gibi bir yüz Newton'luk kuvvet etki ediyor. Bu kuvvetin etkisi altında mekanizmayı dengede tutabilmek için A B uzvuna uygulanması gereken torkun büyüklüğü ve yönü oluyor. Grafik yöntemiyle çözmeniz isteniyor. Verilen mekanizmayı yeniden oluşturabilirsiniz buradaki verilen ölçekler ile. Serbest cisim diyagramını çizeceğiz. Grafik yöntemini kullanacağımız için öncelikle uzuvların hangi kuvvet sistemde olduklarını belirlememiz lazım. iki numaralı uzuvdan başlayacak olursak A noktasında ve B noktasında birer tane kuvvet söz konusu. Bir de tork var. Dolayısıyla bu iki kuvvet artı bir torklu sistem oluyor. üç numaralı uzuva baktığımızda B noktası, C noktası ve D noktasında birer tane kuvvet var. Ve bu üç kuvvet sistemli bir uzuv oluyor. dört numaralı uzuv ise burada da gördüğünüz gibi iki kuvvet sistemli bir uzuv olacak. Neden? dört numaralı uzuvla üç numaralı uzuv döner bir mafsalla birleşmiş ve dört numaralı uzuvla bir numaralı uzuv kayar mafsalla birleşmiş. Kayar mafsaldan dolayı gelen kuvvet C noktasından geçeceği için ve üç numaralı uzuvdan gelen kuvvet yine C noktasından geçeceği için bu bir ile dört numaralı uzuvun birleşmesinden dolayı oluşan torkun değeri sıfır olacak. O halde bu iki kuvvet sistemli bir uzuv. beş numaralı uzuv yine iki kuvvet sistemli bir uzuv olacak. E'de ve D'de birer tane kuvvet söz konusu ve altı numaralı uzuv, o beş numaralı uzuvla altı numaralı uzuvun birleşmesinden dolayı bir kuvvetimiz var. Yine yer uzvuyla altı numaralı uzvun birleşmesinden dolayı bir kuvvet, bir tork gelecek. Fakat yüz Newton'luk kuvvet E'den geçiyor. beş numaralı uzuvdan gelen E'den geçiyor. Yerden dolayı gelen E'den geçiyor. Hepsi tek bir noktada kesişiyorlar. Bu halde tork sıfır olacak. Bu da üç kuvvet sistemli bir uzuv haline dönüşecek. Hangi kuvvet sistemli olduklarını belirledik. Artık kuvvetlerin doğrultularını koyabiliriz. beş numaralı uzuv. Hep iki kuvvetli sistemden başlıyoruz analizimize. beş numaralı uzuv yine sıkıştırma kuvvetlerinin etkisi altında olduğunu farz edelim. Tabii ki etki tepki prensiplerine göre F E kuvveti altı numaralı uzuv üzerinde ters tarafa doğru olmalı, eşit büyüklükte olmalı, aynı doğrultuda olmalı demiştik. Ve yer uzvunu ayırdığımızda da bir kuvvet etki edecek. Tork sıfır demiştik. Bu da üç kuvvet sistemli bir uzuv oldu. beş numaralı uzvun D noktasındaki kuvvetin tepkisi üç numaralı uzvun üzerinde olacak ve üç numaralı uzvun kuvvetlerinin hangi yöne olduğunu şu anda belirleyemiyoruz. Çünkü iki tane burada bilinmeyen söz konusu. Tabii büyüklükleriyle beraber dört tane bilinmeyen olacak. O halde iki kuvvet sistemli diğer uzva bakıyoruz. O da dört numaralı uzuv. İki kuvvet sistemli bir uzuv demiştik. Kuvvetlerin doğrultuları olacak. bir numaralı uzuvla dört numaralı uzvu birbirinden ayırdığımızdaki kuvvetin doğrultusu kayma eksenine dik olacak. Bu yönde olmalı. üç numaralı uzuvla dört numaralı uzuv ayrıldığında elbette onun da kuvvetinin doğrultusu bu yönde olmalı ve ters yönde olmalı. O halde F C kuvvetinin etki tepki prensibine göre üç numaralı uzvun üzerinde de tam tersi yönde olması gerekiyor. Artık biz F C kuvvetinin doğrultusunu ve F D kuvvetinin doğrultusunu biliyoruz. Bunların eğer doğrultularını uzatacak olursak bir noktada kesişmek zorundalar. O halde bu noktadan geçen ve aynı zamanda B noktasından geçen doğrunun üzerinde de F B kuvvetinin doğrultusu olacak. Bunu birleştirdiğimizde F B kuvvetinin doğrultusunu da biliyoruz. F B doğru, kuvvetin doğrultusu bu yönde olmalı. Bu yönde derken bu yönü rastgele seçtik. Bu doğrultuda olmalı demek. Bu kuvvetin yönünü rastgele seçtik. Doğru olup olmadığını hesaplar sonunda göreceğiz zaten. Elbette etki tepki prensibine göre B'deki kuvvetin yönü de e, tersi yönde olmalı. A'daki kuvvetin doğrultusu da tabii ki F B'ye paralel olmalı. Eşit büyüklükte ve ters yönde olması gerekiyor. Serbest cisim diyagramımızı tamamladık. Kuvvetlerin doğru yönlerinin olup olmadığını zaten şimdi çözerken göreceğiz. Tabii ki problemin çözümüne altı numaralı uzuvdan başlayacağız. Çünkü verilen burada. Bizim amacımız ise F B kuvvetini belirlemek. F B kuvvetini belirlemek için de önce tabii ki buradan F E kuvvetini bilmemiz gerekir. F'den, F E'den üç numaralı uzuvun üzerindeki D kuvvetini belirleyeceğiz demektir. Buradan da yine çokgen oluşturarak B kuvvetini bulabiliriz. altı numaralı uzuv için bir başlangıç noktası seçtik. yüz Newton'luk kuvveti içinde bir ölçek belirledik ve bunu da çizdik. Bunun üzerine N kuvvetini ve F E kuvvetlerini ekleyeceğiz. Bunların hangi sırada eklendiği önemli değil. Dolayısıyla poligon kapanabilmesi için F E kuvveti bu durumda merkezden geçmesi gerekir. Merkezden geçen bir doğru çizerseniz poligonun kapandığını görürsünüz. Poligonun kapalı olabilmesi için okların yönleri ne tarafa doğru olması gerekiyor? N kuvvetinin doğrultusu bu yönde olması gerekir. Yönünün bu tarafa doğru olması gerekir. Ve E kuvvetinin de bu şekilde olması gerekiyor. Buradan yaklaşık olarak F E kuvvetinin büyüklüğünü yüz beş Newton olarak belirliyoruz. Şu açı ise yetmiş iki buçuk derece çıkıyor. F E kuvveti aynı zamanda F D kuvvetine eşit. O halde biz F D kuvvetini de biliyoruz. Burada da seçmiş olduğumuz yönlerin doğru olduğunu gördük. Bakın çokgenimizden. Dolayısıyla bunun yönü bu tarafa doğru olması gerekiyor imiş. Şimdi de artık üç numaralı uzuv için çokgen oluşturacağız. Yine bir merkez seçtik ve yüz beş Newton'u buraya işaretledik. Gördüğünüz üzere aynı yönde aldık çünkü seçmiş olduğumuz yön doğruymuş. Ve bunun üzerine F C ve F B kuvvetlerini ekleyeceğiz. Bunun sırası önemli değil demiştik. Dolayısıyla herhangi birisini ekleyebiliriz. F B kuvvetini ekledik, doğrultusunu ekledik ve F C kuvvetinin doğrultusunu eklediğimizde de merkezden geçmedi. Merkezden geçen bir doğru çiziyoruz F C kuvvetini gösteren. Ve bu poligonun kapalı olabilmesi için de kuvvetlerin yönlerinin bu şekilde olması gerekiyormuş. Ki bizim seçmiş olduğumuz yönler doğruymuş. Buradan onların da doğru olup olmadığını belirledik. Cetvelimizi koyup tabii ki F B kuvvetinin büyüklüğünü ve hatta iletkimizi koyup yönünü de ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. F B kuvvetinin artık biz büyüklüğünü biliyorsak A noktasına göre bir moment alabiliriz. Gördüğünüz gibi tork negatif yönde dönme etkisi yaratıyor. F B kuvveti pozitif yönde dönme etkisi yaratıyor. Ve bu iki kuvvetin arasındaki dik mesafeyi ne yapmamız gerekiyor? Belirlememiz gerekiyor. Bu iki kuvvetin arasındaki dik mesafenin ise on altı milimetre olduğunu belirliyoruz. Dolayısıyla A'ya göre bir moment aldığımızda torkun D çarpı F B'ye eşit olması gerekiyor. Yaklaşık olarak da iki nokta yirmi yedi Newton metre çıkıyor. Seçmiş olduğumuz yön doğruymuş. Dolayısıyla saatin dönüş yönünde olacak demektir. Tork eşittir. Tabii ki yaklaşık olarak belirledik. Çünkü ölçüm yapıyoruz. iki nokta yirmi yedi Newton metre saatin dönüş yönünde. Yine gördüğünüz gibi bu bir vektör olduğuna göre hem e, büyüklüğünü hem yönünü ne yapmış olduk, belirlemiş olduk. Tabii ki biriminde olmuyor. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.